Evet, merhabalar. Bu dersimizde border kavramından ve box sizing'den bahsedeceğiz. Öncelikle border'la başlayalım. Border'ın olayı aslında bir etikete çerçeve çizmemizi sağlayan bir aslında attribute mu desem, bir özelliktir. Mesela bir A etiketimiz olsun ve bu A etiketimizin ismi test olsun. Ve ben bunun her zaman yaptığım gibi text decoration none yapıyorum. Çok hoşuma gitmiyor altı çizili olması. Ben buna border dediğim zaman burada 3 farklı değer alacak bize. Birincisi ne kadar kalınlıkta olacak? 1 piksel veya 3 piksel, kaç? 3 piksel olsun. Daha sonra burada border'ın tipi. Yani burada birçok dotted olması lazım. Solid var. Bunların hatta muhtemelen listesi MDN referansta vardır. Bir sürü farklı tipte border var. Şöyle şurada girelim aynı zamanda. Mesela biz şimdilik solid diyelim. Yani düz bir border olsun. Ve burada ise rengi. Hangi renkte olacak? Buraya gidip bir direkt ismini yazabilirsiniz. Veya herhangi bir RGB kodunu girebilirsiniz. Mesela 100 100 100 yazalım. Beyazımsı, grimsi bir şey olduğu için çok kötü gözükecek ama ben direkt bunu şöyle diyeyim. 333 Hex, şey gireyim. Hex kodunu gireyim. Bu şekilde border'lar oluşturabiliyoruz. Border'lar da aynı padding'de ve margin'de olduğu gibi sadece sağda, altta, solda, üstte oluşturulabiliyor. Yani border bottom dediğim zaman sadece altını bu şekilde çizebiliyorsunuz. Veya border right dediğiniz zaman sağ tarafını bu şekilde çizebiliyorsunuz. Sadece böyle de değil. Her tarafında farklı border da verebiliyorsunuz. Mesela border bottom ise 1 piksel, dotted ve black olsun mesela. Bakın nokta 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 1 piksellik, hatta şunu da 3 piksel yapalım net gözüksün. Nokta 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 şeklinde bir border koydu, bir çerçeve koydu. Burada evet bazı türlerini vermiş. Solid, dotted benim kullandığım, dashed gibi. Ben burada vardı hepsinin listesi muhtemelen. Şöyle solid yazarsak çıkar. Evet, burada çıktı, evet. Bakın hidden, dotted, dashed, solid, double bir sürü var burada. Mesela şu groove'u kullanalım. Tabii çok daha bunların açıklaması yazıyordur muhtemelen aşağıda ama siz bunlara bakın. Burada farklı tiplerde var. Bakın böyle çizgisel çizgi çizgi şeklinde farklı borderlar var. Dediğim gibi aynı margin padding'de olduğu gibi soldan, sağdan, alttan, üstten her şekilde burada bunlara şey verebiliyorsunuz. Tabii ki sadece ya da şöyle diyeyim ben daha doğrusu. Bunları direkt olarak border bir piksel solid ve renk kodu yazıyorduk ya. İlla bu şekilde yapmak zorunda değiliz. Biz burada şunu da yapabiliriz mesela. Şöyle yaparız. Mesela border color mesela ne olsun? Black olsun. Şöyle bir gelelim tekrar. Border daha sonra width diyelim. 5 piksel diyelim.
Border style dotted olsun. Bakın, bu şekilde yaptığım zaman da şöyle yapayım. Şu anda bakın, width ile ne kadar kalınlıkta olacağını, style ile ne tipte olacağını ve color'la da hangi renkte olacağını belirleyebiliyorum. Bu şekilde tek tek de yapabileceğim. O yüzden bunun gibi bir sürü kullanım alanı var. Çok daha güzel bir kullanım alanı daha var. Onu da şöyle göstereceğim. 2 piksel solid black diyelim. Ve ben buna bir padding vereceğim. Üstten alttan 3 piksel, sağdan soldan da 7 piksellik bir padding vereceğim. Şimdi hatta bir de bir background verelim. O da RGB 150 150 150 diyelim. Böyle bir renk verdim. Hatta color'ını da hadi FFF yapayım. Şimdi ben bunların şu kenarlarını böyle yuvarlatabiliyorum. Nasıl yuvarlatabiliyorum? Ben burada bir border radius verdiğim zaman buna ne kadar, kaç piksellik bir yuvarlatma yapacağımızı söylüyoruz. Mesela 10 piksellik bir yuvarlatma yaptığım zaman bakın, şöyle köşelerinden yuvarlamalar olduğunu görebilirsiniz. Padding değerini 1 piksele 10 piksel yapalım. Tamam. Bakın, şu anda ne kadar fazla verirsek o kadar fazla yuvarlatma uygulanıyor. Mesela 5 piksel versem daha az yuvarlama yapılır. 10 piksel verdiğim zaman daha fazla yapılıyor. Arttırırsam ona göre artar. Tabii bir süre sonra artmayı bırakır çünkü yuvarlatmanın da bir oranı var. Tam yuvarlak, tam bir daire olduğu zaman şu köşeler daha fazla yuvarlatamaz. Güzel bir durum daha var burada kullanabileceğiniz. Mesela bizim burada bir divimiz var. Nokta test olsun class'ı. Ben nokta test class'ı için 150 piksele 150 piksellik bir kare oluşturuyorum. Background'da red olsun. Bunu da bir saniye kapatalım. Şimdi ben bunu tam bir daire şekline çevirebilirim. Tam bir daire olmasını istiyorsam border radius'u böyle tek tek aramak yerine %50 diyebilirim. Ben bunu dediğim anda bakın, tam olarak bunu bir daireye çevirdi. Tabii ki oranlarını küçülterek daha da böyle garip şekiller elde edebilirim. Farklı farklı şekiller. %50 yazarak da direkt olarak daire çevirebiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi gelelim box sizing özelliğine. Şimdi box sizing'in iki farklı değeri var kullanacağımız. Birincisi border box, ikincisi content box. Şimdi varsayılan olarak content box şeklinde geliyor. Ve content box'ın olayı şu. Content box'ta bir nasıl desem bir etiketin kapladığı alan belirlenirken, yani mesela ben buraya bir div açtım. Test diye divim. Aynen aynı şekilde test divim kalsın. Bakın, ben şu an buna, hatta border radius'u boş verin. Border 5 piksel solid black dedim. Şimdi ben buna bakın 150 piksellik bir genişlik ve 150 piksellik bir yükseklik vermiştim ya. Border box özelliği content box iken, yanlış bir şey yaptık.
Pardon bir saniye şey. Box sizing çok yanlış <laughs> söyledim. Content box iken box sizing özelliği content box iken, ki şu anda normal değeri bu. Yani default değeri bu. Content box iken sizin buna verdiğiniz genişlik değeri yalnızca onun içeriği, yani şu kırmızı kısım kadar yer kaplar. Yani sizin buraya verdiğiniz 150 piksel, sizin buraya border'ınız, işte padding'iniz, buna mesela bir de padding verelim. 10 piksellik de padding verelim. Verdiğiniz padding ve border hesaplanmamış hali 150 pikseldir. Aslında şu an bunun kapladığı alan ne kadardır biliyor musunuz? 150 piksel kırmızı alan var. Soldan 10, sağdan 10 piksel var. 20 daha oldu 170. Beşer piksellikte soldan sağdan toplam 10 piksel olmak üzere border var. Dolayısıyla kaç oldu? 180 piksel. Aslında şu an bunun kapladığı yer 180 piksel. Dolayısıyla bu şu anda 150 piksel değil 180 piksel kaplıyor. Content box olduğu zaman. Ama eğer siz bunun yerine buraya border box yazarsanız o zaman şöyle bir şey olur. 150 piksel denilen bu genişlik değeri içerisinde padding'in ve border'ın da bulunduğu dahil edilmesiyle oluşan bir sayıdır. Yani şu şekilde. Şu anda ne demiştik? Soldan sağdan 10'ar piksel padding, 5'er piksel de border'dan toplam 20, toplam 30 piksellik bir ekstra bir durum var burada. 20'si padding'den, 10 pikseli border'dan geliyor. Yani şu anda aslında ben bunu 150 piksel dedim ya. Şu anda aslında bu kırmızı alanın, kırmızı bölgenin büyüklüğü 120 piksel. 10, diğerleri ise toplam 30 piksel ediyor. Bunu mesela nasıl örnek olarak gösterebilirim? Şöyle göstereyim. Div 1 diyerek bir div oluşturdum. Div 2 diyerek ise bir div daha oluşturdum. Ve ben bunları şöyle style'a da yazayım. Div 1. Ve ben bunun genişliğini %75 diyorum. Ve height'ın adı 500 piksel diyeyim. Hatta 750 piksel diyeyim. Ve ben oluşturduğum div 2'ye de width'ine 25 yüzde yazıyorum. Şuna yüzdeyi unutmuşum. Height de aynı şekilde 750 piksel. Ve bunun da background'u red iken bunun background'ı green. 750 piksel çok oldu. Bunu 300 piksel yapsak yeterli. Şimdi ben bunu yaptığım anda bakın. Hatta şöyle bir şey de yapayım. Bizim default değerlerimiz var. Yani her, bakın şu an farkındaysanız bu div soldan belli bir aralıkta başladı. Çünkü default olarak sayfanın kendi düzeniyle alakalı, kendi düzeninde belirli margin ve padding değerleri var. Biz bunları sıfırlamak için yıldız deyip bütün elemanların öncelikle marginini 0, paddingini 0 yapalım ki şu boşluklarla uğraşmayalım. Evet, margin ve padding değerlerini sıfırladık ve şimdi bunların ikisini de float left ile sola yaslayalım. Ve anlatacağım şey anlatayım. Bakın şimdi ben bunların ikisini de float left dedim deyip sola yasladığım zaman ne oldu? Kırmızı olan %75'lik, yeşil olan ise %25'lik yer kapladığı için ve tam olarak %100'e tamamlandığı için ikisi yan yana durdu. Ama burada bir piksellik küçücük bir şey olsa bile bu yeşil aşağı düşerdi, değil mi? Aşağı geçerdi yani. Mesela ben buraya gelip bir border 1 piksel solid black deseydim.
Bir piksellik gelecek bir border bile sınırı aştığı için, şu genişlik sınırını aştığı için yeşilin aşağı inmesine sebep olacak. O yüzden ben bu border'ı verdiğim zaman yeşil aşağı geçiyor. Bu sadece border'a şey değil, border'la sınırlı değil. Padding de versem bir piksellik yine aynı şekilde aşağıya geçecek. Bakın, aynı şekilde aşağıda. Normalde olmasaydı nasıldı? Yanına gelecekti. Fakat işte ben bu gibi durumlarda eğer bu padding'in ve border'ın bu benim belirlediğim %75'lik sınırın içerisine girmesini istiyorsam, yani bu yeşili aşağı indirmemesini istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Box sizing'i border box yapmam gerekiyor. Ben bunu yaptığım zaman şu an bir şey değişmedi çünkü henüz bir border vesaire yok. Ben bunu yaptığım zaman bu kırmızı div'e bir border versem, black desem, ben border verdiğim zaman bakın, hatta çok gözükmüyor, 5 piksel yazayım. 5 piksellik bir border verdim fakat bu yeşil aşağı geçmedi. Çünkü %100'lük, pardon, %75'lik bu hesaplama artık kaç pikselse, bunun mesela 1350 piksel olduğunu düşünelim. Şu anda bu border yokken ne kadardı? 1350 piksel diyelim ki. Örnek veriyorum. 1350 piksel olsun. 1350 pikselde kırmızı alandan bahsediyorum. Ben border verince 5 piksel, soldan 5, sağdan 5 piksel gittiği için ne oldu? 10 piksel. 1340 piksellik bir kırmızı alan kaldı. 10 piksel ise border'a verdi. Dolayısıyla hala bu genişlik korunmuş oldu. Yani bu kırmızının alanı büyümedi. Kırmızının alanı da büyümediği için az önce ama box sizing border box değilken kırmızının alanı büyüyordu. Yani bakın, şu farkı görün. Buradayken tam şuradayken, hatta şu float left'te kapatayım. Ve ben border'ı verdiğim anda bakın, tam olarak buradayken bakın 5 piksellik burada bir oynama yapıyor. Bu yüzden de bu yeşil aşağı atıyor. Bunu atmasını engellemek için ise box sizing'i border box yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman dediğim gibi bu sıkıntı çözülüyor. Float left'ı açalım tabii ki. Sola hizalamadan çalışmaz çünkü. Bu şekilde sorun hallediliyor. Dediğim gibi padding'de de aynı durum geçerli. Fakat tek bir istisna var. Bu border box iken hesaplama içerisinde border ve padding alınıyor. Doğru. Ve border ve padding hesaplamaya dahil ediliyor bu 175'in içerisinde ama margin edilmiyor. Yani siz gelip buraya margin 1 piksel derseniz o zaman bu boşluk kapanır ve bu direkt olarak aşağıya geçer. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoluk bu kadar.